Ankara Kulübü Derneği kuruluşu Kızılcagün TV'den selamlar. Ben Mert Dokuzoğlu. Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programında bugün çok önemli bir Çınar Seymenimiz konuğumuz. İbrahim Erçetin bizlerle. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun televizyonunuzda. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz de elimizden geldiğince Ankara'ya hizmet etmeye çalışıyoruz. Ankara Kulübü Derneği'nin tüm üyelerini de kanala abone olmaya bekliyoruz.
İnşallah herkesin olmasını ben de tavsiye ediyorum.
Evet, ilk olarak İbrahim Bey, kendinizi anlatırsanız, nerede doğdunuz, ne işle uğraşıyorsunuz bilmeyenler için ilk önce sizi tanıyarak başlayalım.
Efendim ben Fişekçi Kadir Ağa'nın torunu, Kalaycı Hasan Ağa'nın oğlu İbrahim Erçetin. Ahi Hacı Murat Mahallesi'nde doğmuşum. Orada Hamamönü olarak da bilinir. Orada gençliğim, orada şu anda da halen dört yolda oturuyorum, duruyorum. Mesleğim kaportacıydı. Onu bıraktım. Şu anda emekliyim. Ankara İli Avcılar ve Atıcılar Spor Kulübü Derneği'nde başkanlık yapıyorum 3 dönemden beri. Diğer zamanlarda da Ankara Kulübü'ne geliyorum. Çalışmalara katılıyorum. Aynı zamanda Ankara Kulübü'nün divanındayım. Seymen divanındayım. Bana bu görev verdiler. Teşekkür ediyorum Metin Başkanımıza. Bu vaziyette devam etmeye çalışıyoruz. Ankara kültürüne ne kadar yardım edebilirsek bizim için o kadar bir şeref olur bu.
Biz de sizin gibi değerli büyüklerimizi, Çınar Seymenlerimizi Kızılcagün TV ekranlarında göstererek belki Seymenlik kültürüne bir nebze de olsun katkı vermeye çalışıyoruz.
İnşallah.
İbrahim Bey, peki çok kadim bir şehirdeyiz. Çok kadim bir başkentimiz var. Başkent Ankara. İlk Cumhuriyet'in kurulduğu yer. Dünya üzerinde Ahi Cumhuriyeti'nden gelen bir geleneği var. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ve çok önemli kazanımları olan bir şehir. 27 Aralık 1919 zaten bizler için çok önemli bir tarih.
Evet.
Sizin için Ankara ne anlam ifade ediyor?
Ben şöyle tarif edeyim. 1919'da Atatürk'ün Ankara'ya geldiğinde onları karşılayan seymenlerin içerisinde rahmetle ve şerefle anıyorum. Dedem Fişekçi Kadir Ağa, Babam Kalaycı Hasan, bunlar Atatürk karşılayan Seymenlerden. Ben de onların torunu ve evladı olarak bu işi devam ettirmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da çalışmaya devam edeceğim. Ve bunu da üçüncü nesil olarak torunuma bıraktım. Torunum devam etmeye çalışıyor. Kendisi de şu anda zaten 12-13 yaşında. Bu kültürü yaşatmak için uğraşacak inşallah o da. Ankara bizim için bulunmaz bir nimet. Yani her insana, her millete kısmet olmaz böyle bir şehir. Tabii bunun değerini, kıymetini bilen insanlar için önemli bu. Çoğu insanlar Ankara'yı bir yozlaşmış şehir olarak biliyorlar. Fakat Türkiye çapında olsun, dünya çapında olsun Ankara gelişmiş ülkelerde, gelişmiş şehirlerin içerisinde en önde gelenlerin bir şehirdir. Ve bundan da gurur duyuyorum. Ankaralı olmaktan da gurur duyuyorum.
Bunu da en iyi biz yaşayanlar biliyor aslında.
Tabii.
Peki dedenizden, babanızdan Atatürk'ü karşılayan seymenler oldukları için bir anı var mıdır acaba Atatürk'le ilgili? Anlatırlar mıydı?
Pek aklımda kalmadı da dedemin mesela anlattığı şeylerde havai fişek yaparmış. Bizim lakabımız buradan geliyor dedemin. Senede 3 kere bu havai fişeği yaparmış. Bunu bana en son Osman Böcek abimiz anlattıydı.
Hı hı.
Babam da anlattı da en son kendisi söyledi. Cumhuriyet Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda ve Ramazan Bayramı'nda bu havai fişekleri yaparmış. Havai fişek patladığı zaman havada Osmanlıca yazı çıkarmış. Cumhuriyet Bayramı'nın kutlu olsun, Ramazan Bayramı'nın mübarek olsun veyahut da Kurban Bayramı mübarek olsun diyerekten.
Kurban Bayramı.
Bunu en son yaptığında elinde patlamış. Parmağının biri kopmuş, gözünün biri kör olmuş dedemin. Ondan sonra 4 tane evladı var. 4 evladının hiçbirine bunu öğretmemiş. Ve kendisiyle birlikte bu fişekçilik sona ermiş.
Hı. Evet, çok ilginç aslında. Güzel bir gelenek ama sonu kazayla bitmiş.
Evet, maalesef yani ta o zamanlar bu yapılmış bir şey ama şu anda bu teknik daha sanmıyorum yok. Babam olsun mesela 27 Aralık'ta, 13 Ekim'de bilhassa 27 Aralık'ta Fahri Uçar vardı. Mamak'ta oturduk. O zamanlar yani sayılan, sevilen insanlarıydı. Bunun iki tane oğul vardı. Ben bu bahsettiğim 56-57 yıllarına bahsediyorum. Sabahın altısında bize gelirlerdi. Şimdi o zamanlar araba herkeste yok.
Tabii.
İki kardeş arabalarını alırlar babalarından. Bize gelirler. Babam bunları giydirirdi elbiselerini. Rahmetli abime giydirirdi. Bana giydirirdi elbiseyi. En son kendisi giyerdi. Hiçbirisinde yani biz çocuk olduğumuz için yani sakal şeyimiz yok. Onlar genç ve şey olduğu için hepsi de bir gün evvelden tıraşlarını olmuş, saç sakal tıraşlarını olmuş, pırıl pırıl bir vaziyette bu elbiseleri giyerler. Onlarla beraber Ankara Kulübü o zaman şu andaki Kent Otel'in olduğu yerdeydi.
Hı hı.
Oraya gidilir. Oradan kortejle beraber Dikmen'in
Keklik Pınarı.
Keklik Pınarı'na çıkılmaz. Dikmen kapısı var ya meclisin.
Hı hı.
Ha, orada kortej toplanırdı. O Deniz Kuvvetleri'nin arka tarafı o zaman boş araziydi. Burada cirit oynarlardı ilk önce. Askeri atlar gelirdi. Bütün seymenler her ata bir seymen binerdi. Bize de cipleri, askeri cipi süslerlerdi. Atatürk'ün büstü cibin arkasında ortada, üst tarafta. Biz onların yanlarında üç kişi, ufak 6-7 yaşlarındayız. Necmettin Palacı, ben ve bir de Mustafa diye bir arkadaşımız vardı. Üçümüz çocuk yani 6-7 yaşlarında giyinirdik. O cibe binerdik. O Rasim babamız var şu anda. Rasim Evet.
Rasim Gözübüyük.
O cibi kullanan o abimizdi. Babam rahmetli, Mehmet amca, Halil Öney, bunlar davul zurnayla kortejin başında Ankara Zeybeği'ne kılıçlarla oynayarak Dikmen'in o meclisin Dikmen kapısından başlayıp valiliğe kadar oynayarak gelirlerdi. Durmaksızın. O zamanlar Ankara ilçelerinin, köylerinde ne kadar insan varsa o bulvara yığılırdı. İnsanlar birbirinin üstüne çıkardı ki seymenleri seyredeceğiz diyerekten.
Görelim diye. Çok güzel.
Evet. En arkada Bu işte milletvekilleri olsun, bakanlar olsun, bürokratlar olsun, hepsi de tıraşlarını, her şeylerini olmuş vaziyette kravatlı olarak, öyle lakayt giyimli insanlar değil, hepsi tertemiz, dört dört giyinmiş vaziyette Ankara Kulübü flamasının arkasında dizilirler. Onlar da bizden beraber valiliğe kadar gelirlerdi.
Hı hı.
Şimdi valiliğe gelindiği zaman Atatürk'ün büstü valiye teslim edilir. Rahmetli babamız gelir, onlar işte valiye teslim eder. Orada program biter. Öğlen yemeğine geçirilirdi. İşte o zaman her şey şimdiki pahalı değil. Ankara'mızın meşhur Ankara tavası ikram edilirdi seymenlere. Saat 3'te Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde konferans salonunda program yapılırdı. O salonda bırakın oturacak yer, ayakta duracak yer bulamazdınız. Bu kadar halk dolar ve Cumhurbaşkanımız, Başbakanlarımız, Başbakanımız ve milletvekilleri, bakanlarımız hepsi de orada olurlardı. İşte saat 6 gibi falan program biter. Akşama da her bu aktif olan seymenlere ikişer tane aileleriyle beraber gelmesi için davetiye verilir. Herhangi bir palasta program yapılırdı. Oraya gelirlerdi. Yani iki kişi, üçüncü, dördüncü gerisi onlar hesabı cebinden öderler.
Balo gibi.
Tabii. İşte Ankara Palas'ta, Yeni Otel'de, Bulvar Palas'ta, artık neresini müsait görürlerse program orada devam ederdi gecenin birine ikisine kadar. Ondan sonra herkes evine giderdi. Fakat bu bir ahenk içerisinde olurdu.
Evet, ne kadar dolu dolu geçiyormuş aslında program.
Evet. Ama şimdi bunları pek yaşatamıyoruz. Çünkü insanlar biri bir tarafa çekiyor, öbürü öbür tarafa çekiyor. Bu kültürü yozlaştırdılar. Yani eski yaşantısını bildiğimiz için şu anda acayip geliyor bana şahsıma.
Aslında birçok festival var İbrahim Bey. Yani yine bir 5 Ekim 13 Ekim arasındaki hafta olsun. İşte geçtiğimiz günlerde Başkent Kültür Yolu Festivali başladı. Orada olsun. 27 Aralık'taki etkinlikler olsun. Yine yaşatılmaya çalışılıyor ama sizin anlattıklarınızı duyunca da Ankara halkı daha bir bütünmüş sanki.
Tabii. Ne diyorum yani, bulvarın trafik tamamen kapanır. Bulvarın her iki tarafına insanlar birbirinin üzerine çıkardı.
Bu şeyleri, seymenleri seyretmek için. Tabii ilk önce bir de o zaman koşu olurdu, Atatürk koşusu. Onlar Dikmen'den, Kekpınar'dan başlarlardı.
Büyük Atatürk koşusu.
Tabii. Onlar hali koştuğu için bizden hızlı giderlerdi onlar.
Şimdi onun da çok güzel aslında koşu devam ettiriyorlar ama yol güzergahını değiştirdiler.
Evet.
Birçok atlet de aslında o konuda sıkıntılı. Tekrar o eski gerçek Büyük Atatürk koşusunun yol güzergahına dönülmesi ümidiyle diyeyim ben de buradan ileteyim.
İnşallah bu şu andaki belediye başkanı Mansur Bey destekleriyle bu tekrar gene o 25 Aralık'ımız meclisin arka kapısından başlatmaya inşallah başlarız. Korteji yürütmeye.
Doğru.
En son zaten Sıhhiye'den başlamıştı. O da bir nimetti bizim için. Bekliyoruz bakalım eski düzenlere gelmeyi.
Çok güzel anlattınız. Peki yine çocukluk anılarınızla şimdiki Ankara'yı kıyasladığımızda ne gibi farklılıklar var şehir olarak?
Şimdi o zamanlar boştu her taraf. Her tarafı rahatlıkla gezip görebiliyordunuz. Şu anda her taraf betonlaşmış vaziyette. Mesela sen bu mahalledesin, diğer mahalledeki insanlar rahatlıkla çoluğunu, çocuğunu, ailesini bile tanıyordun. Ama şu anda bir apartmandasın, yanındaki oturduğun komşunun bile kim olduğunu bilemiyorsun. Yani bu kadar kopukluklar var.
Bir mesela Kayaş'ı anlatırlar. Eskiden Ankara'nın mesire alanı olarak geçermiş.
Tabii trenle gidilirdi o zamanlar. Biz ilk şeyde Sami Kadın'da otururduk. Mesela trenle gidilir. Bize bir gün evvelden mesela her büyüklerimiz, annelerimiz hazırlıklarını yapar. Sabah erkenden kalkılır, trene binilir, Kayaş'ta inilir. Orada beklersin, şeyini yap, eğlenceni yaparsın. Akşam tekrar trene biner, geri gelirdin. Tabii o zamanlar vasıta falan pek yok.
Evet.
En geçerli vasıta trendi. Ve yani onun bile zevki bambaşkaydı.
Doğru.
O Hatip çayımızda mesela biz çocukken balık tutulurdu ya. Düşünebiliyor musun? Bu kadar.
Hatip Çayı'nda.
Tabii Hatip çayında şu anda üzeri kapandı. 57'de sel geldi biliyorsunuz. Siz duymuşsunuz yani. Biz yaşadık.
Tabii. Siz yaşadınız, biz duyduk.
Kaymakamlık oldu. Biz onu yaşadık.
Allah bir daha öyle şeyler yaşatmasın.
Hatta Cebeci Asri Mezarlığı'nın altında da büyük bir dere akarmış. 1950'li 60'lı yıllarda, daha sonrasında kapatılmış bu. Beton dökülmüş.
Cebeci Asri Mezarlığı değil. Saymakadın'dan gelen yol Aktaş'tan geçer, Bet Deresi'nden dolanır.
Hı hı.
Solfasur'dan gelen çayla birleşir, oradan devam eder. Oranın üzeri kapandı. Evvelden orası açıktı. Selden sonra o şey kapandı, yol oldu şimdi orası.
Evet.
Saymakadın'da mesela çok güzel. Orada da piknik yerler vardı. Mesela biz çocukken büyüklerimiz yün yıkarlardı şeyde, o Hatip çayında. Suyumuz o kadar temizdi. Çok iyi hatırlarım. Eskinin tokacı vardır. Kazan kocasın, kazanı götürürler, yakarlar orada. Altına ateşi, kazanda suyu kaynatırlar, yünlerini. Onu, tabii ondan sonra şeyde Hatip çayını suyla yıkarlar.
Herkes yıkıyor.
Büyük taşların üzerine koyarlar, bir de tokaçtan döverler. Hem yünü hem de çamaşırlarını da orada yıkarlardı şeylerimiz, büyüklerimiz.
Döverler sonra, doğru.
O kadar temizdi. Ama şu anda maalesef suyu bile göremiyorsun.
Peki Abidin Paşa Köşkü desem, Ferfene geleneği desem, onlarla ilgili birkaç cümle neler söylemek istersiniz?
Abidin Paşa Köşkü'ndeki ferfenelerimiz ilk zamanlar çok güzeldi. Ama sonradan maalesef çünkü ferfene dediğiniz zaman zengin fakir aynı masada aynı yemeği yiyip aynı ücreti ödemektir. Ferfenenin kanunu, yasası budur. Ama şimdi oraya gelen insanlar evvelden bu geleneği yürütüyordu. Fakat sonradan çoğu geliyordu. Yemek yenecek. Ben tok geldim. Çıkıyor kenarda oturuyor. Çay içiyor, çayını içiyor. Öbürleri yemeğini yiyor, hesabını ödüyor. Saz başlıyor, şey başlıyor. Program ya, ondan sonra bozlaklardan başlıyor. Oyun havaları derken yani güzel bir ahenk oluyordu. Ama sonradan bayanlar gelmeye başladı. Şimdi yani bayanları aşağılamak gibi olmayalım da ferfene erkekler için olan bir şey.
Hı hı.
Bir de ayrıyeten sağ olsunlar ellerine mikrofonu alan sahneye çıkıyor, bir daha mikrofonu bırakmıyor. Yani ferfenenin ferfenelik bir şeyi kalmıyor, ahenk kalmıyor. Böyle böyle benim gözümde o da yozlaştı ve ben ferfeneye ondan sonra gidemedim.
Aslında bir duyuru da yapalım buradan izleyicilerimize. Her çarşamba günü Ankara Kulübü Derneği Genel Merkezi'nde, Ankara Konağı'nda, Başkent Ankara Salonu'nda her çarşamba 12'de Ferfene var. Hem üyelerimizi hem izleyicilerimizi yine de davet edelim. O gelenek yaşatılmaya çalışılıyor.
Yaşatılsın, çok güzel bir şey ama işte adabına, edebine göre yaşatılsın ki tadı olsun.
Doğru.
Şimdi bireysel olarak yapılan bir ferfene değil. Şu anda ben Face'ten bakıyorum. Mesela buradaki yapılan, Ankara Konağı'ndaki yapılan ferfenelerde 10 tane erkek varsa 20 tane bayan var. Yani bu artık ferfenelikten benim gözümde çıkmış oluyor.
Evet.
Yani benim şahsi düşüncem bu. Tabii gene büyüklerimiz ne der, ne düşünür onu bilemem.
Peki İbrahim Bey, yavaş yavaş programın da sonuna gelirken şimdi bir spor kulübünün de 3 dönemdir başkanlığını yürütüyorsunuz. Avcılar ve Atıcılar Spor Kulübü'nün. Bu nasıl geldi? Babanızdan size nasıl aşılandı?
Babamın seymenlikten sonraki hobilerinden biri de avcılıktı. Bunu bize çocukken bizi yanına götürürdü. İşte o zamanlardan beri bir heves bize de bir şey doğdu. Askerden geldikten sonra da işte ruhsatımızı aldık, tüfeğimizi aldık. Babamızdan kalan seymenliği devam ettirdiğimiz gibi avcılığı da devam ettirdik. Mecbur avcı olman için kulübe kaydın olması gerekiyordu. Biz de Ankara ile Avcılar ve Atıcılar Spor Kulübü'ne kaydımızı yaptırdık. Senelerden beri orada üyeliğimiz devam etti. 15 sene, 12 sene kadar evvelde yönetime girdim. İşte 9 seneden beri de başkanlık yapıyorum.
Başkanlık. Nerelere gidiyorsunuz etkinlik olarak Ankara'da?
Etkinlik olarak Ankara ve çevresindeki bütün ilçe ve köylere, yani dağlara gidiyorsunuz. O ayrı bir zevk, ayrı bir hobi. Yani bizimki avcılıktan ziyade o doğayla baş başa olmak, doğayı korumak. Yani avcılık deyince insanlar öyle bir şey düşünüyorlar ki akıllarında canlıları yok ediyorlar. Aksine bizler devletin bize vermiş olduğu yetkiler dahilinde avın açılışı kapanışı sezonuna göre mesela Ava gideriz. Bıldırcın avımız vardır. Bu Ağustos'un 17'sinde, 18'inde, 20'sinde açılır. Ocak'ta biter. 11. ayda biter. Ekim'in 15'ten sonra keklik tavşan avı, domuz avı, ördek avı açılır. Ve haftada 3 gün olmak kaydıyla limitler dahilinde ve kota dahilinde, kota alarak gidilir. Ve kotayı almış olduğun yerden başka bir yerde de avlanamazsın. Tabii kısmetinde doğada karşılaşırsan vurur. Yoksa işte 10'a 11'e kadar arazide dolaşırsın. 15-20 kilometre falan dağlarda bir yürüyüş yaparsın, spor yaparsın. Suyun başına oturur, yemeğini yaparsın, çayını içersin, dinlenirsin, vücudunu dinlendirirsin.
Deşarj olursun, yenilenirsin.
Tamamen. Çünkü bir günlük o doğada yürüdüğün 20 kilometrelik yürüyüşü senin bir hafta bütün şeyini alır.
Doğru.
Yani yorgunluğunu alır, stresini alır ve öbür hafta iple çekersin.
Yorgunluğun değil mi?
Ama içinde o şevk olması lazım. O şevk yoksa zaten diyemezsin ki benim ne işim var. Mesela bir insana desen ki şu dağa çık, dersin ki sana mesela 10 lira vereceğim, 20 lira vereceğim. O der ki ben sana 40 lira vereyim sen git. Çünkü içinde o şevk yok.
Doğru. O kadar kolay değil göründüğü gibi.
Değil tabii. Çünkü elindeki tüfek var. Nereden baksan 3 kilo, 3,5 kilo. Ev tesisatın var, erzağın var sırtında. Bunlarla beraber bir saatten sonra bu yük sana yavaş yavaş fazlalaşıyor. Ve düz yolda yürür gibi değil dağda yürümek. Bütün vücudunun bütün organları çalışıyor.
Hı hı.
Ve vücudundaki bütün toksinler atıyorsun.
Hı hı.
Mesela şu anda ben 4 seneden beri araziye çıkamıyorum. Bende hastalık oldu, şeker hastalığı çıktı. Ben bu yaşa kadar ne şeker hastalığı bilirdim, ne tansiyon bilirdim. İnanır mısın ben bu seneye kadar doktora dahi gitmiş değildim. Ama bu sene işte gittik, onda da şeker çıkarttılar sağ olsunlar. Devlet fabrikalar kapatıyor, biz de açıyoruz. <laughs>
Tekrar sizi oralarda görmek dileğiyle hem hobi hem tutkunuz olan avcılık ve atıcılığa devam etmeniz dileğiyle.
İnşallah. Yani bu işi severek yapmak isteyen olursa, dağlarda dolaşmak isteyen, spor yapmak isteyen olursa bu avcılığa gelsin.
Hı hı.
Yani avcılık öldürmek değildir. Avcılık bir spordur.
Bu zaten devletin bize vermiş olduğu limitler dahilinde, zaman dahilinde gidiyorsun. Tabii bunların da bir maliyeti var. Şu anda bayağı maliyetli. Zaten durumu olan gidiyor. Yoksa o da yok.
Doğru. İbrahim Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı vermiş olduğun için. Hem sizlere hem Ankara Kulübü'ne teşekkürlerimi iletirim.
Biz de sizi ağırlamaktan onur duyduk.
Sağ olun. Teşekkür ettim.
Evet, bugün Çınar Seymenimiz İbrahim Erçetin bizlerleydi. Her hafta Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programı devam edecek. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.